Tahmin ettiğimden daha da büyükmüş. Şuraya bakın. Mega blok dünyası. Fakir, aşkım, pofuduk yukarı gelin.
Oha, bu da ne böyle?
Geldik.
Bakın.
Oha, bloklara bak.
Oha, bayağı iyiymiş burası.
Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bloklar görüyorum siz.
Oha, bunlar çok büyük. Çalışma masasına bak, kocaman sandığa bak.
Kitaplığa bak sen, kitaplığa aynısını yapmış adamlar.
Hey ya, çok iyi duruyor ha.
Şuradaki elmas yerine gitmemiz lazım.
Vallahi.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Doktor ailesi. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. İzleyenler like atmıyormuş. Hadi bakayım herkes like tuşuna bassın.
Hadi like atın.
Like like like.
Like atmayı bizden değil.
Tamam, herkes like atmış. Pofuduk oradan mı başlıyoruz?
Evet abi, bak burada kapı var.
Bakayım. Oo, açmışsın bile kapıyı. Burada ne var böyle?
Evet.
Oha, ağaç yapmışlar bloğun içine.
Bilmiyorum, bir de bak.
Aa, bir sandık var şurada.
Oha, çok iyi.
Bir girelim bakalım. Sandıklar var. Aa, şunları ben alacağım.
Yallah.
Ya of ya, her şeyi aldınız ama. Hehe, bunu da ben aldım.
Ama bana da kalsın.
Bu senin aşkım. Şöyle toprak da aldım.
Hii, donunu çıkardı. Şuna baksana aşkım.
Pofuduk zeki bu arada ha.
<chuckles>
Ben mi zekiyim?
Oha.
Sen de bir böyle zeki değilim ki bak.
Odunları kırıyor arkadaşlar. Bize blok lazım. Daha diğer adalara gideceğiz. Baksanıza arkadaşlar, her şeyimiz tahtadan. Biraz gelişmemiz gerekiyor galiba. Şöyle kıralım.
Bir şey söyleyeceğim. Blok alalım mı oraya gitmek için?
Şu zırhları da alayım. Pofuduk çalma hepsini ya. Oho Pofuduk.
Tamam abi, gelmiyorum. Ay.
Tamam tamam, al sen giy ya. Özür dilerim. Aşkım kaskını çıkar çıkar.
Yok, istemiyorum.
Hiç, hiç yakışmıyor sana. <laughs>
Ya ne demek yakışmıyor ya? Çok da yakışıyor bence.
Neyse. Kırdık mı buradaki ağaçları fakir?
Neyse çıkartayım.
Hazır mısın?
Kırdım kırdım. Ne taraftan gideceğiz?
Tamam, şimdi yukarı doğru çıkacağız. Önce bence elmas yerine gidelim ya.
Beni bekleyin. Bence kitaplığa gidelim.
Bende arkadaşlar toplam 16 tane toprak var. Ya da kitaplığa mı gitsek? Seçim yapın. Bence elmasa gidelim.
Nereye gitsek, nereye gitsek?
Elmasa gidelim. Ben yol çekiyorum.
Aa, bence şuraya gidelim.
Tamam, çekil bakayım Pofuduk.
Elmas'a mı gidelim? Şu kütüphanede de şey var, kapı var.
Kütüphanede kapım var. Aa, bunun girişi aşağıdaymış. O zaman bunu elmastan sonra girelim.
Tamam.
Aynen öyle yapalım.
Ben şöyle yol çekeyim arkadaşlar. O değil de bu bloklar ne böyle ya? Hayatımda ilk defa bu kadar büyük blok gördüm. Şöyle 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 arkadaşlar. Tamam, bende blok bitmek üzere. Bir tane daha koydum. Fakir gerisi sende.
Tamam.
Bir tane de bende var.
Bir tane blokla ne yapacağız aşkım? Zıplayacağız mı? <laughs>
Ya ama alabildiğimi aldım işte. Her şeyi sömürmüşsünüz.
Aa, taş da varmış burada. Taş çağına da geçeriz. Bize demir de lazım ama.
Hop.
Aynen öyle.
Hoppa.
Geç pofuduk.
Aa, durun durun, girmeyelim bence hemen.
Hop.
Oo, burada.
Sakin sakin.
Şimdi burada taş var mı?
Aa.
Varmış. Hemen şöyle bir taştan eşya yapalım arkadaşlar. Demir var mı acaba?
Başka kazma var mı?
Al benim kazmamı sen al. Bir tane crafting table yapayım ben de. Tamamdır.
Ben de taş kırayım. Ana taş yok ki.
Şöyle. Ya da bir şey diyeceğim ya, bir saniye. Şu aşağı bir bakalım bakalım ne varmış burada, merak ettim. Aa, orada bir sürü kazma var.
Ben de taş yapacağım.
Boş verin kazmayı, aşağı gelin.
Kazma mı var?
Öyle mi?
Allah
Vallahi kazma var.
Hani?
Allah Allah Allah.
Allah, düştüm ben.
Fakir hemen aşağı atladı. Bir tanesini kapacağım hemen. Hoppa, aldım işte bu be. Aha, iki tane geldi.
Ben de aldım.
Bu pafı dön olsun.
Oy.
Bekleyin.
Allah, aşağı düştüm.
Aşağı mı düştü? Fakir nereye gitti?
<gasps> Aa, burası kırılmış.
Oha!
Öldüm.
Kazmayla bir tane kırıyorum. Bir sürü elmas veriyor arkadaşlar. Şuraya bakın.
Siz kazın ben toplayayım. <chuckles>
Oy, dur bakayım bu Mahmut ne yapıyormuş? Mahmut ne yapıyorsun lan burada?
İyi sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım vallahi, mega bloklara geldik. Senin ne işin var burada ya?
Allah beni buraya koydular ya bay doktor, biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun bakayım, satış mı yapıyorsun? Oo, eşya satıyor Mahmut.
He, eşya satıyorum.
Şuna bak, Mahmut dolandırıcı arkadaşlar. Bakın 19 tane elmas istiyor. Elmastan kask vereceğini söylüyor. Sen kimi dolandırıyorsun lan?
A!
Ama bak bu enchanted enchanted.
Enchantlı mı? Ya yürü git ya. Mahmut'la sakın alışveriş yapmayın ha.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim, konuşamıyordu. En tatlı diyor.
<laughs> Şimdi silah alabiliriz.
Ulan Mahmut.
Ben şundan alacağım. Bir tane makineden, bir tane lazer silahı, bir tane de alev silahı alacağım. Bu bize yeter.
Ben de istiyorum. Ben de alacağım.
Fakire bak, fakire durmak bilmiyor fakir. Bütün elmasları
Hımm.
Heh.
kıracaksın herhalde.
Yol yapacağız.
Arkadaşlar şuna bakın, elimdeki kazma tek atıyor bakın.
Bunu alayım.
Hop tek, hop tek, hop tek. Şöyle kıralım. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar birçoğunuz soruyorsunuz abi bu silahları nasıl yapıyorsun diye. Arkadaşlar açıklama kısmında Minecraft sitemiz var.
A, ne oldu?
Google'a Bay Doktor TV ya da baydoktor.com yazdığınızda orada bütün modlara ulaşabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da yazdık zaten. Hadi gidelim.
Dur dur gitme.
Hangi adaya gidelim?
Mahmut'tan alışveriş yapacağım.
Alışveriş mi? Silah alabilirsin Mahmut'tan da.
Evet.
Aa, bir tane de golden apple alayım şöyle, bir sürü elmasım var zaten. Şöyle yapalım.
Dur ben alıyorum.
Hatta yukarı çıkalım.
Al aşkım.
Elmastan set yapacağım kendime ben.
Dur dur aşkım.
Şöyle yukarı çıkalım. Hadi pofuduk, hadi pofuduk.
Allah.
Tamamdır.
Geliyorum elmas kır. Hepimize elmas zırh yapacağım, duyun.
Ben yapıyorum vallahi kendime, yaptım bile. <laughs> Hop tık tık tık.
Aşkım bu sana, fakire.
Efendim aşkım. Ver bakayım. Tamam, ben fakirinkini veririm. Fakir al bunu, bayan doktor almış sana.
Heh. Oo.
Pofuduk bu da senin, gel hadi.
Oha, kılıca bakın. O aşkım ne çıktı bana öyle?
Oo, bana bakın.
Aa, pembiş pembiş ne kadar. Ben de açacağım.
Ben bunu Pofuduk'a hediye etmek istiyorum arkadaşlar.
Balta çıktı, bu çıktı, bu çıktı.
Pofuduk. Kız aşağıda ne yapıyor? Ana, elmas set olmuş. Bak sana ne çıkardım.
Bakayım. Ana, çok tatlı bir rengi var bunun.
Bayağı tatlı değil mi? Baksana, pembe pembe.
Evet. Çok sevdim.
Tamam, şimdi burayı keşfettik. Sıra kitaplığa geldi o zaman. Kitaplığa doğru yol çekmemiz lazım arkadaşlar.
Ha, ben çekiyorum.
Şöyle ben bir de kılıç yapayım. Fakir yol çeker dursun. Fakire bakın arkadaşlar. Bir sürü elmas kırdı. Yolu bile taştan çekiyor. Akıllı bu çocuk ha. Şunları da şöyle.
Hop geldi.
Çabuk gel Pofuduk, çabuk gel. Bayan doktoru orada bırakacağım. Çekil çekil çekil.
Hayır, hayır.
Aşkım görüşürüz. <laughs>
Aşk olsun ya. Adamsın.
Aa, Pofuduk'u aşağı attım.
<gasps>
Vallahi bilerek yapmadım. <laughs> Tamam aşkım, dur dur dur. Vallahi bilerek yapmadım ya.
Niye Pofuduk'u aşağı? Bak sen fakire bak, fakire ne yapıyor?
Fakir nerede bakayım bir?
Aşağıdan yol çekiyor bak.
Fakire bakın, aşağı inmiş bile. Ulan fakir, biz siz hemen aşağı inin demek ha.
Allah Allah.
Seni vuracağım.
Görüşürüz, ben yukarı çıkayım.
Çık bakayım ne varmış orada. <gasps> Burada mutantlar var. İçeri girdim vallahi. Gelin bakayım buraya. Gel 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 gel. Şuna bakın, Meloş'un örümcek mutandı. Öl be, öl be.
Allah Allah Allah.
Lan bir şey diyeceğim. Oha, bunun kafası sakar bebek. Şu da Meloş.
Vur vur. Boş ver.
Ölsene be. Aha, öldürdüm bunu.
Tamamdır.
Abla sen nereye örümceğe dönüştün?
Hepsi öldü. Aa, yukarıda bak ne var.
Yukarıda oha sandığa bakın arkadaşlar. Kocaman bir sandık var. Ben de açacağım onu. Hemen şöyle yukarı çıkayım.
Ana!
Hop. Oy. Paralara bakın. En aşağıda bir sürü para var. Şunların hepsini alayım hemen.
Ben niye görmüyorum ya? Ayıp ya.
Vallahi paraların hepsini kim alıyor? Fakir alıyor kesin. Bayağı varmış.
Altını almamışsınız. Ha.
Altın değil de biraz da elmas alsam hiç fena olmaz arkadaşlar. Elmas var mı? Oo, zümrüt var. Ben bu zümrütlerden blok yapacağım. Şöyle alayım bayağı.
Şimdi hangi adaya girelim?
Şimdi buradan önce bir çıkalım arkadaşlar.
Heh.
Buradaki mega bloğu keşfetmiş olduk. Hemen çıkalım şöyle. Bence bundan sonra Pofuduk'a soralım ya. Bir kere de Pofuduk karar versin. Şöyle Pofuduk'un yanına gelip. Pofuduk, şimdi nereye gidelim peki?
Adına gidelim abi.
O zaman arkadaşlar oduna gidiyoruz. Hadi bakayım, yol çekin oraya. Ben de şöyle.
Ben yaparım.
Aşkım gel gel, bak bir sürü zümrüt bloğu buldum. Bunları çevirelim. Şöyle.
Çevirelim aşkım da bende yer yok. Ben bir sürü altın aldım.
Arkadaşlar şöyle çeviriyorum. En son yolu ben çekeceğim için şöyle blok yapıyorum bir sürü. Fakir yolu çekiyor herhalde.
A, bak Pofuduk bunlardan bulmuş.
Hop, onları da blok yap aşkım.
Blok.
Şöyle. Hop. Arkadaşlar toplamda 63 tane de zümrüt bloğumuz oldu. Hatta bakın şu kazma da cabası. Bu da bayağı iyi kırıyor da neyse ben bunu kullanacağım.
Ben yol yaptım ya.
Oo, fakir yolu çekmiş. Koş aşkım koş.
Üstten mi girsek?
Dur aşkım geldim.
Aa, burada giriş var fakir ya. Boş yere kırma, gel gel.
Aa, üstten var. Ha tamam.
Yardımınıza ihtiyacım var, koşun.
Geldim aşkım dayan.
Burada zombiler yaşıyormuş arkadaşlar.
Allah. Ah, aşağıya düştüm.
Aşağı mı düştün? Dikkat et. Aa, hepsi ölmüş, güzel. Şunları topla, ruhlarını.
La.
Aa, burada hayvanlar var.
Düştüğüm yere bakar mısın ya?
<laughs> Aşkım koyunların arasına düşmüşsün.
Aa, bunu kimse görmedi.
Beni çıkartın buradan.
Bunu kimse görmedi.
Düştüğüm yere bak ya.
Oha, sandık var. Ulan fakir. Bana bak, her şeyi almış ya. Neyse bir şey çıkmamış. <laughs>
Ya ben de.
Beni buradan çıkartın.
Şey diyeceğim ya, şu hayvanları da yukarıya mı taşısak acaba?
Gel abla.
Hayır ya.
Yok ya, gel diğerine gidelim. Ben diğerine yol yapacağım.
Bari şunları kıralım arkadaşlar. Hayvanlar burada serbest kalsın. Şunu da kırayım.
Bak hepsini roketleyeyim mi?
Şunu da... Hayır aşkım, roket atma hayvanlara ya. Hayvanları sevmiyor musun?
<chuckles> A, burada sandık var.
Aldık biz onu, aldık, gel. <laughs> Tamamdır
O!
Hadi ya, çok yavaşsınız ya.
arkadaşlar. Burayı da keşfettik. Sırada crafting table var. Bakalım bunun girişi neredeymiş? Oh
Oo,
Kız bizi
Allah! Oha!
aa.
bekleyin.
Şey varmış. Merdiven varmış.
Ay düştüm.
Koşun koşun. Durun,
Aşağıya
Burası çok iyi.
saldırmayın.
düştüm.
Burası bayağı iyi.
Oha! Burası laboratuvar mı? Şuradaki köylüyle konuşacağım.
A!
Bilim adamı Mahmut. Burada ne yapıyorsunuz böyle?
Bırak o.
Burada bilim deney yapıyoruz. Başka ne yapacağız? Nereye benziyor?
Fakir durun be. Nerede bu fakir?
Kaçtı sandıkları alıp.
Fakir gel hemen buraya bak.
He.
Sandıkları alma ya.
Tamam tamam geliyorum, bekle. Şunu da alayım.
Bakayım ne var. Ya fakir.
İyi fakir, sen bilirsin. Gel bakayım. Hop.
Ya, aa, burada kaldık.
Al işte burada kaldık fakir.
<laughs>
Her şey senin yüzünden. Ha, zümrüt varmış.
Ya.
Şuradakiyle konuşalım.
Fakir ya.
Bilim adamı Mahmut. Peki burada ne yapıyorsunuz laboratuvarda?
Burada bilim deney yapıyoruz. Bak oradaki yan tarafta cam fanus var. Oradaki düğmeye tıkla.
Cam fanusun orada düğme mi var? Nerede bakayım? Ha, basıyorum. Aa, tavuk geliyor. Aa, bu tavuk nereye gidiyor peki?
Dünyanın sonuna.
Aşağıya. <laughs>
Ya bu nasıl deney ya? Siz manyak mısınız? Hepsini öldürün bunların. Bunlar cani, hayvan öldürüyorlar bunlar.
Hayır öldürmeyin la bizi, yok yok öldürmeyin. Deney deney.
İyi, eğer bir daha görürsem. Fakir hemen kır bakayım şu deneyi. Böyle deney mi olur ya? Hayvan öldürüyorlar.
Dur bir dakika, şöyle yapalım. Şuraya blok koyayım.
Tamam, bunları da kırdım. Hatta şunu da kıralım. Şöyle arkadaşlar. Pofuduk sen de bir şeyler yap.
Ben şimdi buraya artı çekeceğim. Kıracağım her yeri.
Şuraları kıralım şöyle. Tamam, artık buradan çıkarız. Pofuduk bizi unuttun.
Aman abi.
Ya Pofuduk ya.
Bir şey olmaz, yollarım şimdi.
Tamam, asansör geliyor. Aşkım çabuk bin aşkım. Hop bindim ben.
Ya biri sandığı alsın. Aldınız mı sandığı? Aa dur dur dur.
Fakir. Gel gel gel. Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Bay bay.
Fakir bay bay. <laughs> Arkadaşlar fakir orada kaldı.
Ha işte bu.
Aşkım geri gönder.
Ne oldu?
Ben düştüm asansörden.
Allah Pofuduk çabuk yol çek.
Şimdi var ya, yedim sizi.
Bekle bekle beni bekle.
Hemen yukarı bizi götür.
Arkadaşlar şöyle kapattım üstlerini. Onlar gelene kadar biz gidelim hızlıca.
Sıkışacağız.
Sıkışacağız, öleceğiz,
Sıkışacağız.
<laughs> Pofuduk koş, Pofuduk koş.
öleceğiz.
Öldük. Beni öldürdü.
Aa, buradan aşağı.
Yedim şimdi seni.
Ya abi, ablaya kötülük yapıyorsun.
Pofuduk suya atla. Allah. <gasps> Pofuduk yardım et. Boş ver ablayı filan. Vur şunlara vur. Aa, çıkışı buldum. Portal buradaymış. Allah, geberin lan geberin. Pofuduk vur şunlara. Silahım da var. Tamamdır. Hop hop hop. Gel bakayım buraya.
Dur.
Arkadaşlar komut bloğunda adamlar yaşıyor. Şuna bakın. Komut blokları canlanmış bildiğiniz. Ölün artık ya.
Neredesin lan sen? Gel lan buraya.
Allah, fakir geldi.
Gel lan buraya.
Fakir dur, görünmez oldun.
Gel lan.
Dur dur dur. Hemen bir golden apple yiyeyim.
Sen niye bizi bırakıp gidiyorsun?
Özür dilerim, özür dilerim. Durun ya. <laughs> Oha, komut bloğu çıktı la.
Sık sık ateş et. He, hepsini öldürdüm, şimdi sen kaldın. Gel lan buraya.
Fakir bir şey diyeceğim. Dur, seni zengin etmenin formülünü buldum.
Neymiş o?
Bak şimdi buraya bir kodlama yazacağım. Daha sonra zengin olacaksın. Şöyle.
Yaz bakayım.
İnanma fakir, inanma sakın. Yalan söylüyor.
Ya niye yalan söyleyeyim? İnanmıyorsanız Pofuduk'la size verelim bunları, deneyin.
Bir şey söyleyeceğim.
Ver tamam.
Niye bizi bırakıp gittiniz? Ben size güvenmiyorum artık. Pofuduk sen de aşk olsun.
Ya tamam ya, durun durun, arkadaki portala sakın girmeyin. Galiba buradan eve gidiyoruz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Ben gidiyorum. Anca bana kızıyorsunuz.
Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videoları izleyebilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın, biz eve gidiyoruz. Yarın görüşmek üzere. Abone olun. Bay bay.
Bay bay.
Hop bay bay.